Merhaba arkadaşlar. Bugün Türk İslam devletlerinden bahsedeceğiz. Yani İslamiyet'i benimseyen Türk devletlerini işleyeceğiz. Arkadaşlar, daha önceki derslerimizde İslamiyet öncesi Türk devletlerinden bahsetmiştik. İslamiyet öncesi kurulan Türk devletlerin en önemli özelliklerinden biri bu dönemde kurulan Türk devletlerinde arkadaşlar İslam dininin özelliklerini aramayacaktık. Tabi İslamiyet öncesi Türk devletlerinden sonra İslam tarihini işledik arkadaşlar. Her dinin arkadaşlar kendine özgü bir takım kültürel sonuçları vardır. Tabi Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra arkadaşlar bazı özellikleri arkadaşlar İslam dininin etkisi altında kalmışlar. Şu şekilde İslamiyet öncesi Türk devletleri ile Türk İslam devletleri arasındaki bazı benzerlik ve farklılıklara değinecek olursak, özellikle arkadaşlar burada ileride Ö S Y M'nin düzenleyeceği sınavda e, bu burada bu konuyla ilgili arkadaşlar sıklıkla sorular karşımıza çıkıyor. Yani burada şu şekilde somutlaştıracak olursak, örneğin ilk Türk devletlerinde arkadaşlar hatırlarsanız kut anlayışı vardı. Neydi kut anlayışı? Ülkeyi yönetme yetkisinin gök tanrı tarafında hükümdar ve ailesine verilmesiydi. Tabii ki bu anlayış kan yoluyla babadan oğula geçtiği için arkadaşlar hanedanın tüm erkek çocukları arkadaşlar ülke yönetme yetkisine sahipti. Tabii Türklerde düzenli bir veraset sistemi olmadığı için arkadaşlar bu da sürekli taht kavgalarının çıkması neden olmuştu. Dolayısıyla bu da bu dönemde kurulan Türk devletlerinin arkadaşlar kısa sürede yıkılması neden olmuştu. İslamiyet öncesi Türk devletlerinin arkadaşlar, yani Asya Hun Devleti'nden tutun arkadaşlar Osmanlı Devleti de dahil olmak üzere arkadaşlar tüm devletlerimizde arkadaşlar not Memlükler hariç, tekrarlıyorum, Memlükler hariç diğer tüm Türk devletlerinde arkadaşlar bu kut anlayışı görülmüştür arkadaşlar. Sadece unutmuyoruz, Memlüklerde kut anlayışı görülmemiş. Memlüklerde ileride işleyeceğiz. Şöyle bir özellik var arkadaşlar. Her başarılı ordu komutanı arkadaşlar başa geçme yetkisi vardır. Tabi bu da Memlüklerde arkadaşlar kut anlayışının görülmediğinin göstergesidir arkadaşlar. Şimdi bunun dışında örneğin İslamiyet öncesi Türk devletlerinden arkadaşlar Hükümdarlarımız Han, Hakan, Kaan, İdikut, İlteriş gibi ünvanlar almışlar. Tabi Türkler İslamiyet'i benimsemeleriyle birlikte arkadaşlar ilk kez karşımıza sultan ünvanı çıkıyor arkadaşlar. Bu sultan ünvanı arkadaşlar biliyorsunuz e, Abbasi halifesi tarafından arkadaşlar Gazneli Mahmud'a verilmiş. Tabi bu ünvanın bizim için önemi şudur. Bu hali, bu ünvanı bir Türk hükümdarına kim veriyor arkadaşlar? Abbasi halifesi. Yani İslam dünyasının dini lideri vermiş. Ve bir Türk hükümdarı olan arkadaşlar Gazneli Mahmud da ne yapmış arkadaşlar? Bu ünvanı kullanmış. Peki bu da neyin göstergesidir? Gazneli Mahmud'un arkadaşlar İslam dininin etkisi altında kaldığını göstergesidir. Bunun dışında örneğin İslamiyet öncesi Türk devletleri arkadaşlar ülke sorunlarının görüşülüp karara bağlanıldığı danışma meclisinde biz ne demiştik? Kurultay ya da toy demiştik. Tabi Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra arkadaşlar bu kurultay ve toyun yerine örneğin divan teşkilatını kullanmışlar. Şimdi divan teşkilatı arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuş ilk kez. Ve Türklerin de divan teşkilatını kullanmaları ne anlama geliyor arkadaşlar? İslam dininin etkisi altında kaldıklarının göstergesidir. Yine aynı şekilde arkadaşlar örneğin İslamiyet'ten önce arkadaşlar Türklerde cihan anlayışı vardı. Biz buna cihangirlik de demiştik. Tabi Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra arkadaşlar cihan anlayışının yanında cihat ve gaza anlayışı ortaya çıkmış. Nedir cihat ve gaza? İslam dinini yaymak için e, yapılan seferlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Gaza ya da cihat diyoruz arkadaşlar. Bunun dışında örneğin Türk İslam devletlerinde arkadaşlar hutbe okutmak, menşur almak hükümdarların önemli sembollerinden biri haline gelmiş. Nedir menşur almak? Onay almak. Yani hükümdarlar tahta geçmeden önce ne yaparlardı arkadaşlar? Dönemin halifesinin onayını alırlardı. Onay almalarında hükümdarlara sağladığı en önemli özellik nedir arkadaşlar? İslam dünyasındaki saygınlıklarını ne yapmış arkadaşlar? Arttırmış. Bunu somut bir örnekle pekiştirecek olursa arkadaşlar, örneğin Asya Hun hükümdarı Metehan tahta geçmeden önce halifede menşur almış ya da halife onun adına hutbe okutmuş. Dediğimiz zaman arkadaşlar bu yanlış bir bilgidir. Çünkü bu dönemde İslamiyet olmadığı için kalkıp da bu dönemdeki bir hükümdarın halife adına hutbe okutması ya da halifeden menşur alması arkadaşlar söz konusu değildir. Ancak Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra arkadaşlar özellikle hükümdarlar İslam dünyasındaki saygınlıklarını arttırmak için ne yaparlardı arkadaşlar? Halife adına hutbe okuturlardı. Bu da hükümdarların arkadaşlar İslam dünyasındaki önemini ne yapardı arkadaşlar? Artmasını sağlardı. Evet, şimdi Türklerle Müslümanlar arasındaki ilk ilişkilere değineceğiz. Yani tarihte Türk-Arap ilişkilerine değinecek olursa arkadaşlar, Hazreti Ömer döneminde arkadaşlar, Hazreti Ömer döneminde İslam orduları arkadaşlar hatırlarsanız Celula, Kadisiye ve Nihavent savaşlarında Sasanileri mağlup etmişlerdi. İran coğrafyasına girmişlerdi. Ve bu şekilde İslam devletinin sınırları arkadaşlar Kafkaslara kadar dayanmış ve burada bulunan bir Türk devleti olan arkadaşlar Hazarlar ile Müslümanlar ne olmuş arkadaşlar? İlk kez sınır komşusu olacaklar. Daha sonra Hazreti Osman döneminde arkadaşlar, Hazreti Osman döneminde Hazarlar arkadaşlar Müslümanlar arasında arkadaşlar ilk savaşlar yapılmış. Özellikle Hazarlar arkadaşlar İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılmasını ne yapmışlar arkadaşlar? Engel olmuşlar. Daha sonra arkadaşlar İslam ordularıyla Türkler arasında arkadaşlar en şiddetli savaşlar arkadaşlar Emeviler döneminde yaşanmış. En şiddetli savaşların Emeviler döneminde yaşanmasındaki en önemli özellik arkadaşlar biliyorsunuz Emevilerin en önemli özelliği Arap milliyetçiliğini yapmışlar. Yani mevali politikasını gütmüşler. Nedir mevali?
Arap olmayan Müslümanlara arkadaşlar köle gözüyle bakmışlar. Tabii ki Emevilerin Arap milliyetçiliği yapmasından dolayı arkadaşlar özellikle Türk işler arkadaşlar, Türk işler Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını ne yapmışlar arkadaşlar? Engel olmuşlar. Emevilerden sonra biliyorsunuz arkadaşlar Abbasiler dönemi dediğimiz dönem başlayacak. Tabi Abbasiler döneminde arkadaşlar Türkler özellikle Abbasilerin, Emevilerin uygulamış olduğu Arap milliyetçiliği politikasını terk edip tüm Müslümanlara eşit davranmasıyla birlikte arkadaşlar Türkler bu dönemde ne yapacaklar arkadaşlar? Kitleler halinde İslamiyet'i benimseyecekler. Tabi <clears throat> Türklerin İslamiyet'i benimsemelerindeki en önemli dönüm noktası arkadaşlar tarihte Talas Savaşı dediğimiz savaşın sonucunda olacak. Biliyorsunuz bu savaş daha önce Abbasiler döneminde değinmiştik. Ee, bu savaş arkadaşlar yedi yüz elli bir yılında Çinler ile Abbasiler arasında yaşanmış. Tabi burada e, Türkler de arkadaşlar özellikle Karluklar arkadaşlar Abbasilerle birlikte hareket edip ne yapacaklar arkadaşlar? Çin'i mağlup edecekler. Tabi bu savaşın çıkmasındaki neden de arkadaşlar biliyorsunuz Orta Asya'da da ikinci Göktürk Devleti'nin yıkılmasıyla birlikte Orta Asya'da bir otorite boşluğu yaşanmış. Özellikle e, Orta Asya'daki bu otorite boşluğundan faydalanmak isteyen Çinlerin bu bölgeye hakim olmak istemesi, bir de biliyorsunuz burada İpek Yolu ticareti geçtiği için İpek Yolu hakimiyeti için ne yapılmış arkadaşlar? Araplar ile Çinler arasında bu savaş yapılacak. Türkler de arkadaşlar Arap Müslümanlar ile birlikte ne yapmışlar arkadaşlar? Hareket edip e, Çinleri mağlup edecekler. Tabi bu savaşın sonuçlarına değinecek olursak, birincisi arkadaşlar Orta Asya Çin hakimiyetine girmekten kurtulmuş. Bu savaştan sonra arkadaşlar Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsemeye başlayacaklar. Özellikle arkadaşlar biliyorsunuz Karluklar İslamiyet'i benimseyecek olan ilk Türk boyudur arkadaşlar. Bu savaşın diğer önemli sonucu ise arkadaşlar biliyorsunuz kağıt, pusula, barut, mürekkep bunlar Çin buluşudur arkadaşlar. Bu savaştan sonra arkadaşlar bu buluşlar Türkler ve Müslümanlar tarafından da öğrenilecek. Ve tabi daha sonra Avrupa Hristiyan dünyasının Türkler ve Müslümanlar üzerine düzenleyeceği Haçlı seferlerinin sonucunda arkadaşlar bu buluşlar Avrupa'ya taşınacak. Bu buluşların Avrupa'ya taşınmasıyla birlikte biliyorsunuz özellikle kağıt ve matbaa Rönesans harekatının, işte pusula, coğrafi keşiflerin başlatılmasında, barutun ateşli silahlarda kullanılması arkadaşlar Avrupa'da derebeylik sisteminin yıkılıp merkezi krallıkların güçlenmesinde ne oluyor arkadaşlar? Etkili olmuş. Yani bir nevi e, bu şekilde bir kültürel etkileşime de değinmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz <clears throat> Türkler tarihte çeşitli e, dinlerin etkisi altında kalmışlar. E, biz burada şu soruyu soruyoruz. Türklerin İslamiyet'i benimsemelerini kolaylaştıran etkenlere değinecek olursa arkadaşlar, biliyorsunuz İslamiyet öncesi Türk inanışı ile yani gök tanrı inanışı ile arkadaşlar İslam inanışı arasında büyük bir benzerliğin olmasından dolayı arkadaşlar Türklerin İslamiyet'i benimsemelerini ne yapmış arkadaşlar? Kolaylaştırmış. Benzerliklere değinecek olursak örneğin İslamiyet öncesi Türklere, Türklerde arkadaşlar gök tanrı inancı var. İşte İslamiyet'te tek tanrı ya da Allah inancının olması, Türk töresiyle İslam'ın şartlarının birbirine benzemesi, işte İslamiyet'ten önce de Türklerde ahiret inancının görül var olması, işte cihangirlik anlayışıyla cihat ve gaza anlayışlarının birbirine benzer olması, yani her ikisinde fetih hareketlerini özendirmesi, hoşgörü anlayışının olması aynı şekilde. Bir de biliyorsunuz e, İslamiyet öncesi Türklerde arkadaşlar ruhban sınıfı dediğimiz yani e, ayrıcalıklı yani din adamlarının olmamış arkadaşlar, ayrıcalıklı bir konumda değiller. Yani aynı şekilde arkadaşlar İslam dininde de arkadaşlar din adamlarının nedir arkadaşlar? Ayrıcalıklı bir konuma sahip değiller arkadaşlar. Tabi bu benzerliklerde Türklerin İslamiyet'i benimsemelerini ne yapmış arkadaşlar? Kolaylaştırmış.
Tabi Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra arkadaşlar İslam dinine bir takım katkıları olmuş. Ne demiştik? İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu arkadaşlar Karluklardır. Özellikle Doğu Avrupa'da İslamiyet'i kabul edecek olan arkadaşlar ilk Türk devleti İtil Bulgarlardır. Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyecek olan arkadaşlar ilk Türk devletleri arkadaşlar Karahanlardır. Kurulur kurulmaz Müslüman olan ilk Türk devletimizdir arkadaşlar Tolunoğulları'dır. Bunlar e, önemli bilgilerdir arkadaşlar. E, küçük küçük not alırsanız sizin için de daha sonra e, hatırlamanız amaçlı arkadaşlar iyi olur. Bunun dışında Türklerin arkadaşlar İslam dininden önemli katkılarından biri İslamiyet'in farklı coğrafyalarda yayılmasını sağlamışlar. Örneğin Gazneliler dönemi arkadaşlar Hindistan'da. Daha sonra işte Türkler Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını sağlayacaklar. Anadolu'da özellikle Selçuklar Anadolu'da yaymaya başlayacaklar. Osmanlı Devleti döneminde arkadaşlar Balkanlarda ve Avrupa'da Türkler ne yapacaklar arkadaşlar? İslamiyet'i yaymaya başlayacaklar. Bunun dışında Doğu Roma'nın ya da Bizans İmparatorluğu'nun İslam dünyası üzerindeki baskısını kırmışlar. Yine aynı şekilde Haçlı ordularıyla başarılı mücadeleler vermişler. Dünyanın ilk üniversitesini açmışlar. Nizamiye medreselerini biliyorsunuz. Büyük Selçuklar döneminde bu medreseler Bağdat'ta kurulacak. Önemli bilim adamları yetiştirmişler. Örneğin İbn Sina, Farabi, Gazali, Biruni, Ömer Hayyam, El Ceziri gibi önemli bilim adamları yetiştirmişler. Aynı zamanda halifelik makamını arkadaşlar dış baskılara karşı korumuşlar. Hatta biliyorsunuz Osmanlı Devleti döneminde aynı zamanda arkadaşlar e, İslam dünyasının liderliğinde kim yapacak arkadaşlar? Türkler yapacaklar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Türk İslam devletlerimiz arkadaşlar birinci devletimiz olan arkadaşlar Karahanlara değineceğiz. Önemli bir e, devlettir arkadaşlar. Özellikle e, Orta Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti olduğu için arkadaşlar şu açıda bizim için önemlidir. <clears throat> Eski Türklük özellikleriyle arkadaşlar İslam dininin bir takım özelliklerini ne yapmış arkadaşlar? Birlikte yaşamışlar. Ee, tabii bir geçiş dönemi devleti olduğu için özellikle arkadaşlar Ö S Y M'nin en çok soru sorduğu devletlerimizin başından gelir arkadaşlar. Ee, Neden bir geçiş devletidir? Yani Türklerin İslamiyet'i benimsemelerindeki ilk adımlardan biri olduğu için arkadaşlar özellikle bu konuyla ilgili sıklıkla karşımıza sorular çıkıyor arkadaşlar. Evet, Karahanlar arkadaşlar e, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir arkadaşlar. Devletin kurucusu Bilge Kül Kadirhan'dır. Basmil, Yağma, Karluk, Çiğ gibi Türk boylarının bir araya gelmesiyle birlikte kurulmuş arkadaşlar. Devletin merkezi ilk önce Ötüken iken daha sonra İslamiyet'i benimsemeleriyle birlikte arkadaşlar Karabalasagun ya da Ordu Balık dediğimiz bölge ne yapılır arkadaşlar? Devletin merkezi yapılmış. Karahanlar arkadaşlar önemli hükümdarlarından biri olan Satuk Buğrahan zamanında arkadaşlar İslamiyet'i benimseyecekler. Ee, özellikle arkadaşlar Türk İslam kültürünün sentezini yapmışlar. Bakın bu çok önemli bir e, kelime. Sentez ne demektir arkadaşlar? Karışımı. Yani eski Türklük özellikleriyle İslam kültürünü ne yapmışlar arkadaşlar? Birbiriyle karıştırmışlar. Karahanlarla ilgili arkadaşlar bileceğimiz en önemli noktalardan biri de arkadaşlar Karahanlar Orta Asya'da kurulmuş arkadaşlar. Peki Türklerin ana yurdu neresiydi arkadaşlar? Orta Asya'ydı. Karahanlar da arkadaşlar Orta Asya'da kurulduğu için biz diyoruz ki kurulduğu coğrafi bölgeden dolayı arkadaşlar İslamiyet'i benimsemelerine rağmen milli benliklerini kaybetmemişlerdir. Yani her ne kadar İslam dinini benimsemiş olsalar bile arkadaşlar bazı eski Türklük özelliklerini ne yapmışlar arkadaşlar? Korumuşlar. Tabi <clears throat> yine Orta Asya'nın Türklerin ana yurdu olmasından dolayı arkadaşlar Karahanlar arkadaşlar hem yöneticileri hem de halkı nedir arkadaşlar? Türktür arkadaşlar. Bunun dışında özellikle arkadaşlar Karahanların şunlar önemli arkadaşlar. İkili yönetim anlayışı hatırlarsanız İslamiyet öncesi Türk devletlerinde de görülmüştü. Ülkenin doğu ve batı olarak ikiye ayrılmasıydı arkadaşlar. İşte hükümdarlarının Han ve Hakan ünvanlarını kullanmaları, Uygur alfabesini kullanmaları, Boylar Birliği Federasyonu şeklinde örgütlenmeleri, Türkçeyi resmi dil olarak kullanmalarından dolayı arkadaşlar biz diyoruz ki Karahanlar ne arkadaşlar? Her ne kadar İslamiyet'i benimsemiş olsalar bile arkadaşlar bu özellikleri bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Eski Türklük özelliklerini koruduklarını nedir arkadaşlar? En güzel örnekleridir arkadaşlar. Tabi sorularda da arkadaşlar bu şekilde karşı, şu şekilde karşımıza çıkar. Örneğin şunlardan dört tane verir. Bir de örneğin İslam dininin bir özelliğini verir. İşte Karahanların işte aşağıdaki özelliklerinden hangisi İslam dininin etkisi altında kaldığının göstergesidir şeklinde ne olur arkadaşlar? Sorular karşımıza çıkar. Evet, şimdi Karahanların önemli özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar. Birincisi ne dedik? Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir arkadaşlar. Unutmuyoruz. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluklardır. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletimizde hangisidir arkadaşlar? Karahanlardır. Uygur alfabesini kullanmışlar. Biliyorsunuz Uygur alfabesi Uygurlar döneminde Türklerin kendilerine özgü bir alfabesidir. Bir de Türkçeyi ne yapmışlar arkadaşlar? Resmi dil olarak kabul etmişler. Tabii ki bu da Karahanların arkadaşlar eski Türklük özelliklerini koruduklarını neydi arkadaşlar? Göstergesiydi. Türk İslam Edebiyatı'nın arkadaşlar ilk örneklerini vermişler. İşte Divan-ı Lügat-ı Türk hatırlarsanız Kaşgarlı Mahmud'un, Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip e, gibi önemli eserler vermişler. Türk tarihinde arkadaşlar ilk posta teşkilatını kurmuşlar. Burada da şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Dünyada biliyorsunuz ilk posta teşkilatını arkadaşlar kimler kurmuşlardı? İlk çağ uygarlıklarda olan arkadaşlar Persler kurmuşlar. Ee, Türk tarihinde arkadaşlar ilk posta teşkilatını o zaman kim kurmuş arkadaşlar? Karahanlar döneminde oluşturulmuş. Türk İslam mimarisinin temelleri ilk kez bu dönemde atılmış arkadaşlar. Türk İslam mimarisinin temelleri ilk kez bu dönemde atılmış. Türk tarihinde ilk kez medreseler açmışlar. Şu da önemli arkadaşlar. İlk kez burslu Burslu öğrenci yetiştirmişler. Biz diyoruz ki bu da Karahanlı arkadaşlar sosyal bir devlet olduklarının göstergesidir arkadaşlar. Bimarhane, hastahane şeklinde e, aklınızda kalsın arkadaşlar. Adı verilen arkadaşlar e, şifahane dediğimiz hastaneler kurmuşlar. Bir de ribat adı verilen arkadaşlar Türk tarihinde ilk kervansaraylar bu dönemde inşa edilmiş. Ve zaten genel olarak da ne demiştik arkadaşlar? Bakın Karahanlarla ilgili bileceğimiz en önemli özellikler neydi arkadaşlar? Karahanlar Türk İslam kültürünün neyini yapmışlar arkadaşlar? İlk kez sentezini yapmışlar. Evet arkadaşlar. Ee, Karahanlardan sonra arkadaşlar önümüzdeki videoda arkadaşlar Gazneliler ve Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerinden bahsedeceğiz. Önümüzdeki hafta bu konulara hazırlıklı gelirseniz sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalın.